Arkadaşlar selamlar. Bu videoda sizlere Alight Motion programını kullanarak Zoom Transition yani yakınlaşarak geçme efektini nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. İlk olarak Alight Motion programına giriyoruz. Sizin var olan hazırda bir projeniz varsa o proje üzerinde de uygulayabilirsiniz. Benim bir projem olmadığı için ben yeni bir proje oluşturuyorum. Projemi oluşturduktan sonra sağ alttan artıya basıp medyaya giriyorum ve rastgele fotoğraflarımı ekliyorum buraya. Ben fotoğraf ekliyorum ama siz bu yaptığım işlemleri video üzerinde de yaparak bu yaptığım geçiş efektini yapabilirsiniz. İlk olarak ilk fotoğrafımıza veya videonuza tıklıyorsunuz. Daha sonra efektler kısmından efekt ekleye tıklıyorsunuz. İki fotoğraf veya yine dediğim gibi videonuza ekleyeceğiniz iki efektimiz var. Birincisi döşeme, ikincisi de hareket bulanıklığı. Hareket bulanıklığına tıklıyorum. Standart ayarlarda ekledim. Hiçbir şeyini ellemiyorum. Döşemeyi ekledikten sonra döşemenin içine giriyorsunuz ve sadece ayna efektini açıyorsunuz. Aynı şekilde ikinci fotoğrafıma geliyorum. Efekt ekleye tıklıyorum. Buradan döşemeyi ekliyorum. Sadece aynayı açıp başka bir ayar ellemiyorum. Yine efekt ekleye tıklayıp hareket bulanıklığını ekliyorum ve buradan çıkıyorum. İlk fotoğrafıma tıklıyorum. Taşı ve çevire tıklıyorum. Sağ alttan scale bölümüne giriyorum. Şimdi sondan birkaç salise geriye marker koyuyorum. Videonun sonuna da bir tane marker koyuyorum. Bu marker'ın boyutunu da 3500-4000 arası bir değere getiriyorum. Bunu 3500'e getirdikten sonra buradan geriye çıkıyorum. Bir daha geriye çıkıyorum ve görmüş olduğunuz gibi buraya geldiğimde yakınlaşıyor. Şimdi buradan ikinci fotoğrafıma tıklıyorum. Buradan yine taşı ve çevire giriyorum. Sağ alttan scale bölümüne girip başa bir tane marker ekliyorum ve bu marker'ı da geriye doğru çekiyorum bu sefer. Bunu 300'e çektim. Biraz ilerletiyorum ve bir tane daha marker ekliyorum. Bunu da bu sefer tam fotoğrafın boyutu kadar veya videonuzun boyutu kadar büyütüyorsunuz ve geçiş efektimizi tamamlamış olduk. Aslında çok zor bir efekt değil. Yapması çok zor bir efekt değil ama merak edilen bir efekt nasıl yapıldı. O yüzden gösterme gereği duydum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve aşağıya ufak bir yorum bırakmayı unutmayın. Aşağıya bıraktığınız ufak bir yorum video fikirleriniz de olabilir. Kanala da abone değilseniz abone olup yeni videolardan haberdar olmak için de bildirimleri açabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
We rise up from the dust and claim our throne.